Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz Alp ve yanımızda bugün gene Eray var. Gene her zamanki gibi biraz büyüğüz. Olur öyle, buluşmak lazım.
E, evet evet. Videoyu başlatmadan önce biraz biple geliyoruz.
Yani buluşuyoruz yani. Buluşmak lazım.
Atabilirdin o Alp'ına.
E, giriş yapıyordum kanka.
<laughs> Olsun.
Şimdi nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Bize onu söylesene.
E, Nerede kalmıştık?
Bi- nerede kalmıştık?
Oğuz Alp.
Bize abone olun. Bak otuz kişi izliyor, lütfen ya.
Ya ne yapalım ya? İzliyorlar. Ya izliyorsunuz ama yani olmuyor yani.
İzleyin. İzliyorsunuz, abone olmuyorsun. Oluyor mu ya? Lütfen ya. Çok tatlıyız bakın biz. Bak Eray'ım.
Bak abone arttıkça oyun çeşitleri de artacak bak, gerçekten söylüyoruz.
Bak, bak on
Her hatta yorumlarda istediğiniz oyunun belirtin, biz onu yapacağız ya.
yani oyunlar GameJolt'tan falan olursa daha güzel olur. Böyle beleş uygula oyunlar olursa. <laughs> Ben çünkü anamız babamız para basmıyor bizim.
Evet.
Lütfen abone olun ya. Bak çok tatlı insanlarız hem biz. Hem sonra bak multiplayer şey de çekmeyi planlıyoruz.
Niye yani?
Antert, lütfen abone olun ya. <laughs> O kadar izliyorsunuz. Please ya. Bir, iki, bir, bir tuşa basmak bu kadar yorucu olmamalı.
Evet. Manyak mısın? <laughs>
Sana V atıyorum kanka. V de atamıyorum da.
Lag var değil mi?
V basıyorum gitmiyor.
Lag var çünkü.
Ah şunu ye. Ah. Ye küçüğü. Ah tamam. Eşeğim peki.
E, Lag var koçum.
Ah.
Ozal lag var. Lag var.
Lag var. O zaman V at birkaç tane.
Kaç. Tapık. Ula dibindekini bile yiyemiyorsun lan.
Oğlum benden ka-, benden, beni yemek kolay değil. Kaçmak kolay değil demedim.
Bir dakika. Ozelp atacağım da bilerek atmıyorum. Yiyecek adam arıyorum. Yedikten sonra vereceğim.
Yedikten sonra vereceğim. Elimize elimize değil mi? Ha.
Manyağa bak ya. Manyağa bak ya.
<laughs> Bir de sonra benim par-, sene girdiğimi görünce daha güzel, daha güzel oturdu değil mi içine o sinir?
Ya sorma, çok güzel oturdu.
Kanka ben kronometreyi başlattım mı? Çaktırma, çaktırma.
Sıkıntı yok ya. Evet, ne olursanız abonemiz biraz artsın ya. İzliyorsunuz ya, görüyoruz biz, izleme sayılarından görüyoruz.
Yani.
otuz kişi, otuz beş kişi.
Hatta ben şeyden şeyi de görüyorum. Kimlerin izlediğini de görüyorum.
Yani o kanal onda.
Yani.
Evet.
Lütfen Allah aşkına ya. Abone olun. <laughs> Lütfen. Bakın her şeyi yapacağız. Şey, kanala bot atabiliriz istiyorsanız.
Yut-
İstiyorsanız kanala bot.
yu- e, yorumlarda belirtin.
Onu yorumlarda belirtin ne istediğinizi. Ne bileyim abi, şöyle bir şey yapsanız güzel olmaz mı? Bakın hatta challenge'la Unturned'da başlayacağız. Challenge'la.
Farklı farklı aktiviteler yapacağız.
Yani. <laughs> Farklı farklı ne yapabilirsek biz. A S A.
As. Dur ya dur.
Mickey. This the... O kadar yok benim İngilizce. This sözü sana this sözü sözü. Oha kanka, şu af kalmış. Şunu ye.
Hadi ya. Nasıl yiyeyim?
Şunu ye.
<laughs>
<laughs> Ya abi yani beni mi kırıyorsun şimdi?
Bir içine girmeyi denerim. <laughs>
iki gram senden iki gram daha büyük diye beni mi kırıyorsun? Kanka onun yanında büyümeye çalışsak. Hadi gel onun yanına gidelim.
Abi elbet elbet biri yer onu.
Olsun yeme, biz yiyelim işte. Niye biri yesin? Niye biz değiliz o biri?
Abi şu anda lag var. Gitmiş sanırsam.
Evet yok yok.
Çaktırma. Yedin oradan şey ufaklığı görmedim sanma.
Evet. Dere dere. V'liyim mi?
Yok yok.
Marin tip. V atıyorum.
Tutturamadın. Hayır hayır tutturamıyorsun. Hiç gerek yok. Adama atarsın beni yedirirsin vallahi zorla.
Yediririm vallahi, biliyorum beni. Aa, satanist team. Bakın satanistler team kurmuş. Hepsi Pokemon işli bu işleri bunlar.
<laughs> Hadi artık ya biraz yiyişelim.
Yiyişelim evet, adam bulun. Adam bulun bize, yiyeceğim. Şu P, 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 P P'yi bile, PowerPoint'i bile yiyesim var. PowerPoint.
Çok güzel dedin.
Excel'in, Windows'un PowerPoint. PowerPoint.
Evet, istediğiniz bir seri varsa söyleyin kardeş.
Evet, istediğimiz bir seri var abi, G T A beş çek diye yazarlarsa ne yapacaksın?
Yok. Yok yok yok.
Yani bizde ne o, o oyunu kaldırabilecek bilgisayar var ne de para var. Bakın bilgi, YouTube'dan ayda yüz milyar dolar kazanmaya başlayalım, söz yapacağım. Her gün G T A beş gelecek. <laughs> Düşünsene bir gün YouTube'dan bize on lira geliyormuş böyle. Bu ay bunu kazandınız diye. Yeminle çıkarır götüm, gözlerimi götüme sokarım. Sevinçten.
Oğuz Alp üç yüz olmadan gelme koçum.
üç yüz olmadan gelme, bu çocuk da üç yüze taktı ya la. üç yüz ol.
Tam beş yüz olsun, beş yüz olsun.
Yok kanka, bence bence bir on bin iyidir. En az yani.
Oy.
Tat biraz.
O zaman ikimiz, sen birincisin ben ikinciyim o zaman.
Yani. <laughs> Kanka poker face beni yedi.
<laughs> Aferin, iyi pokerlemiş.
Poker oynamayı biliyor adam ya. Poker face ne demek biliyor musun lan sen?
Ne demekmiş?
Kanka bak şimdi. Şimdi diyelim ki poker oynuyorsun. Berbat gibi bir el geldi. Leş gibi bir el geldi. Hepsi bir. Şimdi de pokerde bir de pokerde bir en iyi çıkar. O ayrı mesele. Bilmiyorum çünkü poker. Hepsi bir geldi. En kötü el. Sen gene de böyle gayet normal. Yani hiçbir şey olmamış gibi. Mesela bak ben az önce öldüm ama hiçbir şey çaktırmıyorum. Öyle. Normal bir şekilde davranmaya devam ediyorsun. Ya da çok iyi bir el geldi. Birinci oldun Agar nokta i o'da. Şu an birden sen birinci oldun. Gene çaktırmadan böyle konuşmana rahat rahat devam ediyorsun. Ona poker face diyorlar. Ya.
Evet, anladım.
<laughs> Çocuk yani artık beni siklemeli. Bir şey soracağım. Biz bu oyunu niye W ve W ve space harfleriyle oynuyoruz?
Evet.
Mouse'a tıklayarak olsa oynasak olmuyor mu? Hı?
Yani daha iyi öyle olurdu, daha iyi olurdu.
Yani. Böyle bir elimi alnıma koyardım. Şu an yaptığım gibi. Diğer elimle de mouse'u tutardım. Numpad'i kapattım mı ben? Allah, numpad açık. Numpad'i kapat. Kapat, tamam. Nerede buluşalım lan? beş yüzüm.
Bilmiyorum nereye geleyim.
Sağ üstte gel, eve gel. Ev en iyisidir. Avengers zaten orada.
Tamam tamam. Beni yediler.
Avengers zaten biliyorsun bizim evde kanka. Espri duyulmadıysa bir daha yapayım. Ki iyice bir bela okusunlar böyle izleyenler. Bence sırf bu yüzden abone olmuyorlar biliyor musun bizim kanala?
Yok ya, onlar istemiyorlar. İstemiyorsunuz bizi, öyle mi?
<laughs> Niye bizi istemiyorsunuz? Biz ne yaptık?
Lütfen şu saçma ağlamayı keser misin?
<laughs> Ben, ben bak böyle gülen adamım. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Diye böyle.
Yo, iyi. Bu kadar.
Bitti mi yani?
<laughs> Evet, bitti. Ama böyle o küçük bir gülüş böyle. Böyle saniyelik böyle tebessüm ettiren bir şeylere diyorum.
Evet.
Sea.
Hah.
Güle güle.
<laughs> Hani beş yüzün lan?
<laughs> Sen inandın mı cidden ona?
Bir daha inanmayacağım sana.
<laughs> Gel lan yanıma artık. Sıkıldım.
Ü- üç yüz olmadan gelmeyeceğim. Büyü büyü, sen de büyü. Vallahi büyü. Bak space at milletiye.
Anında yüz elli oldum.
Tamam.
yüz elli oldum. Kanka seni bekliyorum yiyeceğim de. Seni bekliyorum. Nasıl birleşeceğim sonra? Kaç gün geç?
Kusura bakma gelemem. Birleşirsin, sıkıntı yok.
Ah attım, yiyemedim. Şimdi ne olacak bana bunu söyle.
Geçmiş olsun.
Gel beni bul.
Neredesin?
Sağ üstteyim. Ye beni. Yiyemezsen ben sana V atarım.
Abi ne kadar tuhaf bir isim bu ya.
Ne?
Adam uçman ya. Bu ne ya?
Yani. Oçman bu arada üzerime böyle bir ordu saldı benim. Burada kaç kişi var?
Yedi mi? Yedi mi? Ozan.
Evet. Evet. Bayağı bir kişi var burada yani.
He, tahmin ettim.
Bu arada Oçman biriyle tim. İsmine bakmadım. Ama birinin içine giriyordu yani. Malifalitiko falitiko falitiko. Mali mali falitiko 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 falitiko. Mali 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 falitiko fal. Ay sıkıldım. Ay ne sıkıldım mı? Şey yaptı. Sıcak. Video bitsin fanı çalıştıracağım.
İnşallah iyi gidiyoruzdur şu an.
Şu an kanka bence bok gibi gidiyoruz. Buluşamadık bile. Nerede buluşalım? Video sırasında beş yüzde buluşalım mı olur lan?
Ya sıkıntı yok, ben yakınım.
Sağ üstte doğru, ben sağ üstte dolanıyorum.
Tamam ben geliyorum.
Zaten beş dakikası kaldı videonun.
beş dakika içinde bir şey yaptık yaptık.
Yani. Atmayalım mı lan bu videoyu? Sadece ben tek başıma böyle mal mal dolandım. Ha? Böyle aptal aptal.
Ne bileyim lan, ne bileyim. Bokunu çıkarttım videonun.
Aptal. Sen çıkarttın lan. S A.
Arkadaşlar kusura bakmayın, video ortasında kavga ediyoruz.
<laughs> Kanka boş ver. Ben ne insanlar gördüm. Kavga ortasında kavga eden. Bir de bunlar ekip olacak. En azından biz video ortasında kavga ediyoruz. Kavga ortasında değil. Hadi V at lan.
<laughs> Git köşeye git.
Köşeye giriyorum, tamam. Oho, oho.
Hadi tak tak. Kanka neredesin?
Hoza, ben de aynı soruyu sana soracaktım. Abi yediler beni.
Kanka ben sağ üstün oralardayım. Ben de iki parçayım. Bir par yediler.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kanka Kanka daha üç dakika var.
Ya gerek yok. Şu anda da bir halt yiyeceğimizi sanmıyorum. Artık bir dahaki videoya büyük ihtimal son video olacak bir, bir dahaki video.
Ben inanmıyorum son video olacağına.
Ya olsun şimdi yani bilmiyorum. Ya sıkıcı gelmeye başladı artık yani.
Olsun, ben final yazmaya uğraşamam.
Bak son finalde öyle bir sürpriz yapacağız ki böyle ikimiz de ben birinci, Ozalp ikinci olarak geleceğiz. Yemin ediyorum size.
Kanka bende sekizinci bölüme tam, kadar thumbnail var, beni ilgilendirmez.
İnşallah yemin ettik ama büyük konuşmamak da lazım yani şimdi.
Yani. Ben sekizinci bölüme kadar yaptım zamanında.
Evet Ozalp, videomuzun burada sonuna gelelim istersen.
Tamam arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bir dahaki herhangi bir başka bölümlerde görüşmek üzere. Alın size şekilli çıkayım bakın. Şekilli çıkıyorum. Ee, sahneyi düzenle.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Vacı cı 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 vıcı. Vacı vıcı vıcı vıcı. Vıcı vıcı vıcı.
Tamam. Bitti.
Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sen de sonu